Bugün inanılmaz çok tehlikeli bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Şurada bir tane gizli geçit var ama neresi arkadaşlar bilmiyorum. Bende de bir tane arkadaşlar pusula var. Sürekli böyle elmas avına falan çıkıyorum. Görüyorsunuz kaç tane oldu? sekiz tane oldu. Evet, e, elmas avına çıkmak için gitmem lazım ama öyle bir gizli geçit ki arkadaşlar. Burası polisler tarafından korunuyor. Bildiğiniz polisler falan var. İçeri giremiyorum abi. Ki yani elmas melmas ondan da söyleyemiyorum çünkü polisler alır. Abi oraya bir şekilde gireceğim. Bakın arkadaşlar mavi gri bir yer. Acaba neresi arkadaşlar? Sizler lütfen biliyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım. Kimin gizli geçidi, neyin gizli geçidi bilmiyorum ama like atarsınız arkadaşlar. Bugün o gizli geçide gireceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu video like bekliyorum tamamıyla. Hadi bakalım like atın ve kanala abone olun arkadaşlar. Ben de artık oraya gireyim. Hadi bakalım like atıp kanala abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ben de gireyim arkadaşlar şöyle. Şimdi birkaç tane malzememi alacağım. Abi orayı gösteriyor tamamıyla. Arkadaşlar girmeyi denedim. dört gündür deniyorum ama olmuyor, yok. Bir de arkadaşlar içeride mesela kötü bir şeyler olabilir diye elime bir tane silah aldım. Şimdi arkadaşlar polislerden bir tanesi bugün az önce yani markete gitti arkadaşlar. Ben de burada oturduğumu biliyorlar, o yüzden evime sürekli bakıyorlar girmeye çalıştığım için. Şimdi arkadaşlar şurada bakayım abi, güvenlik görevlileri çok fazlaydı ya, dört beş kişi vardı. Abi bakayım şöyle be. Aha orada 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 arkadaşlar, bir dakika. Şöyle sessizce bir şekilde gireceğim. Bariyerler falan koymuşlar. Abi Allah bilir içeride ne var ya. Hadi bakalım arkadaşlar like atın, giriyorum artık. Şöyle hop abi orada da ne yazıyor? Girmesi tehlikeli ve ölümcüldür abi. Ne var burada ya? Ne olabilir abi? O kadar ölümcül olacaksa neden buraya patlatmıyoruz ki? Arkadaşlar şöyle abi polisler çok fazla diye biliyorum. Şöyle bakayım, bir tanesini gördüm ama diğer ikisi yok. Şöyle arkadaşlar hemen giriyorum içeri. Hop hadi bakayım arkadaşlar, böyle bir kapı var. Bir dakika bir dakika bir dakika, bizi görecek. Niye? Orada bir ses mi var lan? Allah Allah Allah, şöyle saklanalım arkadaşlar, bir dakika şöyle. Niye? Lan orada biri mi var lan? Bir dakika şöyle bir kontrol edeyim bakayım biraz çevreyi. Lan biri mi var lan? Biri varsa çabuk gitsin. Bassın gitsin yoksa gebertirim ha. Ulan var ya, biri varsa eğer yemin ederim gebertirim ya. Neyse galiba boş bir ses duydum. Bir daha gelirse e, teknik destek isteyeceğim ya. Şöyle oturayım bakayım. Tamam ya şöyle. Of arkadaşlar heyecandan öleceğim. Lan oğlum valla az kalsın şuraya gelseydi var ya. Bizi arkadaşlar yakalayacaktı. Tamam tamam tamam. Ne yapıyor lan? Heh tamam arkadaşlar artık şu geçide gireyim. Lütfen artık gireyim şöyle. Şuradan hop tamamdır. Şuradan arkadaşlar kapıyı açalım şöyle. Hop tamamdır. Abi açtım. Şunu da bir kapatalım. Tamamdır tamam. Lan oğlum bunlar ne lan? Lan oğlum iskelet var lan burada. Allah kahretsin arkadaşlar, iskelet, yemin ederim gerçek iskelet. Oğlum bunlar ne lan? Bildiğiniz arkadaşlar iskelet açmış. Oğlum bu polisler mi yaptı acaba bunu? Bir dakika bir dakika bir dakika. Abi daha bu kapıyı açmayacağım. Şöyle bir kapıyı kilitleyeyim. Tamam. Arkadaşlar bu ne oğlum?
Vallahi yok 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 yok, ben buraya giremem oğlum. Benim çok korkum var zaten. Bir dakika, çok da ses çıkartmayayım arkadaşlar ama vallahi burası çok tehlikeli bir yere benziyor. Burada kanlar manlar var. Allah kahretsin. Bir dakika aşağı bir gideyim. Abi bu ne lan? Arkadaşlar her yer maviden yapılmış. Bu ne oğlum? Allah kahretsin arkadaşlar, ben buraya girsem mi bilemedim şu anda. Şöyle arkadaşlar çıkacağım. Aa, girsem mi acaba ya? Bir dakika şöyle aşağı yavaş inelim. Abi inşallah aşağıda biri yoktur ya. Bakayım şöyle bir. Bakalım. Korkunç dondurmacının geçidi mi? Arkadaşlar kaç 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 kaç. Oğlum korkunç dondurmacı lan. Bir dakika. Abi yok, o burada olamaz ya. Abi şansıma bak ya. Hazine. Abi hazine tam da burayı gösteriyor ya. Yemin ederim tam da burayı gösteriyor. Arkadaşlar mecbur gireceğim ya. Bir dakika bir dakika abi, kendimi topladım. Mecbur gireceğim çünkü arkadaşlar belki de hayatımda burada bulamayacağım parayı arkadaşlar bulacağım. Abi inşallah bir şey gelmez ama para için de ölünmez mi abi ya? Sağlığımızdan önemli değil ki. Bir dakika şöyle bir giriyorum abi ya. Vallahi girdim ya. Arkadaşlar ben buraya kadar geldim. Parayı almadan gitmem. Şöyle bakayım abi, pusula. Aha bu odayı gösteriyor. Yemin ederim ki bu odayı gösteriyor. Ama zengin olacağım. Bir dakika ya lütfen. Şifresi bir iki üç dört falan olsun. Abi ya of. Şifresi Allah bilir kaç ya. Bir dakika şöyle. Of arkadaşlar anahtar arayacağız galiba. Bir dakika abi, korkunç dondurmacı içeride mi? Ona bakmak istiyorum. Bir dakika arkadaşlar şuradan bir bakayım. Yemin ederim içeride yatıyor. Arkadaşlar yemin ederim ki içeride. Şöyle gördünüz mü? Şurada incecik. Tamam şimdi arkadaşlar buraya ateş etsem belki de şifre kırılır. Ama bu korkunç dondurmacı da ağzımı burnumu kırar. Tamam mı? Şimdi böyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şöyle abi şifreyi arayacağız ya da anahtarı mı şifreyi mi bilmiyorum. Bakalım şöyle arkadaşlar fırının içine falan bakalım. İlla bir ipucu falan vardır ya. Abi vardır vardır. Şöyle arkadaşlar bakalım. Abi ipucunu falan bulursak var ya harbiden buradan kaçarım ya ben. Şöyle abi tüm fırına bakıyorum. Şöyle hop bir dakika. Abi inşallah şifreyi bulacağım ya. Şöyle hop bir dakika. Bakalım bir fırının hepsinin içine teker teker bakıyorum. Elmasları alacağım arkadaşlar. Elmasları almadan dönmek yok. Aha tamam. Bir tane bir şey buldum. Kağıt buldum. İçinde sekiz yazıyor. Arkadaşlar sekiz. Bakalım şifre sekiz mi? Abi yok sekiz olmuyor. seksen sekiz falan mı? Yok sekiz denedim. Abi bir sekiz mi? Yok abi sekiz ama arkadaşlar bir dakika, burada bir tane daha kapı var. İki tane kapı oldu acaba, iki sekiz mi? seksen iki mi? Yok olmuyor ya arkadaşlar. Şöyle sekiz kalsın bakayım. Galiba bir tane daha şifre bulacağız. Abi geldiğimiz yerde falan yok değil mi ya? Tamam yok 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 yok. Arkadaşlar iyice saçmaladım ben. Şu kapıya girmemek için elimden geleni yaptım abi. Şöyle bir tedbirimi alayım. Bismillah. Şöyle bakayım be. Tamam burada birileri yok. Şöyle. Hop bakayım ineyim. Lan oğlum siz kimsiniz lan böyle? Dur bakayım dur lan, sakin ol sakin. Bizi korkunç dondurmacı buraya hapsetti. Aynen bizi korkunç dondurmacı buraya hapsetti. Sen de kaç kurtar kendini. Bak gelecektir birazdan. Her yarım saatte bir bize yemek vermeye ve dövmeye gelir.
Hadi oğlum hadi kaç lan salak geri zekalı. Tamam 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 kaçacağım ama bir dakika. Burada elmasları var. <laughs> Elmasları alamazsın. Biz de elmasları almak için geldik ama görüyorsun halimi. Evet evet kaç oğlum, aklın varsa, yüzde bir aklın varsa kaçarsın buradan geri zekalı seni. Oğlum adam akıllı konuşun lan, geberteceğim ha. Arkadaşlar hadi bakalım like atın. Ben de arkadaşlar bu adamları buradan kurtaracağım. Hayır hayır hayır. Bizi buradan kurtaramazsın. Bu demir parmaklıklar kırılmıyor. Tam üç aydır buradayız. Hadi bakayım kaç, kendini kurtar. İşte o geliyor, çabuk kurtar çabuk. Bak sol tarafta bir tane gizli geçit var. Artık kaçamazsın. Güldüğüne göre uyanmış demektir. Solda bir tane gizli geçit var. Oraya gir ve saklan gidene kadar. Hadi geri zekalı hadi. Hadi diyoruz hadi geç şuraya. Arkadaşlar bir dakika şöyle gizli geçite geçtim. Tamam. Aha burada bir tane şey var, sandık var. Aha yedi yazıyor. seksen yedi şifreyi buldum. Tamam. Korkunç dondurmacı yazıyor. Arkadaşlar şimdi susalım bakalım. Abi korkunç dondurmacı herhalde geldi.
Ne habersiniz lan?
<laughs> Korkunç dondurmacı bizi bırak lütfen.
Hayır, hayır, hayır.
Ne demek hayır? Ne demek? Lütfen bırak bizi lütfen. <laughs> Ağlayacağım ya lütfen bak bize ne yapacaksan yap artık, öldüreceksen öldürme adam.
<laughs> Sizi öldürmekten de beter edeceğim. <laughs>
Abi lütfen yapma abi lütfen, kurban olayım bizi çıkar şuradan ya lütfen ya, elmasını istemiyoruz. Allah'tan sana elmas vereceğiz, yüz tane daha elmas vereceğiz. Kurban olayım bizi çıkart şuradan ya lütfen ya. Arkadaşlar neler neler diyorlar abi. Baksanıza ne kadar korkunç bir adam ya. Bir dakika şurada saklanalım arkadaşlar, çıkmayalım.
Niye? Bir ses mi duydum lan ben?
Yok abi kafayı mı yedin ya, ne sesi abi? Üçümüz dışında kimse yok abi. Gayipten sesler mi duymaya başladın abi?
<laughs> Neyse ben uyumaya gidiyorum. Hadi bakalım görüşürüz. <laughs>
Oh be. Arkadaşlar az kalsın öldürecekti bizi, az kalsın. Bir dakika bir otuz saniye falan daha bekleyelim. Ondan sonra çıkalım. Abi bu nedir ya? Bu nedir? Bu adamları da çıkartacağım arkadaşlar. Bir dakika bu adamları da çıkartacağım. Cebimde arkadaşlar kazma vardı. Ben bu adamları da çıkartacağım arkadaşlar. Bu adamları da yazık. Onlar da benim gibi gelmiş. Hatta biraz daha elmas verebilirim. Çok az bir şey. Arkadaşlar üç ay ne demek ya? Şöyle bir çıkalım mı artık arkadaşlar yavaştan? Şöyle hop çıktım.
Gençler gençler gençler. Sizi çıkartacağım. Lan oğlum ya az kalsın yakalayacaktık, geri zekalı mısın sen mal? Aptal seni. <laughs> Ağlatacak mısın sen bizi ya? Bekleyin gençler, bekleyin, tamam kurtaracağım sizi. Şöyle bekle bakayım. Hop şöyle gelin bakayım, gel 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 şöyle sen gel. Şimdi ben çıktıktan sonra geliyorsunuz, tamam mı? Bu birinci şartım. Beni de tehlikeye atmıyorsunuz. Ben çıktıktan sonra siz de çıkabilirsiniz. Hadi bakalım. Teşekkürler teşekkürler teşekkürler. Bize kazmayı ver lütfen. Al bakayım, al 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 şöyle. Hadi bakayım görüşürüz. Şu pusuları da al. Artık ihtiyacım kalmadı. seksen yedi şifrede tamam, seksen yedi. Hadi bakalım görüşürüz. Şöyle arkadaşlar ben artık yukarı çıkıyorum. Tamam. Şöyle şu bariyerleri de kırıyorum arkadaşlar. Artık bakalım inşallah uyumuştur. Aha tamam uyumuş. Şöyle arkadaşlar şuralarda şunları atalım. Tamam mı? seksen yedi. Arkadaşlar şuradan şu elmasları alalım. Of. Şöyle hop arkadaşlar bu korkunç dondurmacıya hemen karışmadan çıkayım. seksen yedi. Tamam arkadaşlar çıktım ben. Bir güzel de çıktım. Gizli geçitten de geçtim arkadaşlar. Şöyle polise de yakalanmayayım. Tamamdır arkadaşlar, mis mis mis, artık buradan gidebilirim. Vallahi arkadaşlar korkunç dondurmacıyı da atlattık. Neyse efsane video oldu arkadaşlar. Sağda bir tane video var, solda da kanalımız var. Hadi bakalım sağdan videoyu izleyin ve solda da kanalımız var. Abone olmayı unutmayın. Efsanevi bir video oldu. Hadi bakalım sizdeki arkadaşlar sağda e, bir tane video var, ona tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay. Hala tıklamayan var, sen tıklamadım, bay bay.